Turna yakaladık. Büyük turna. Turnanın boyuna bakarsanız üf. Öldüğünden emin ol. Kafasına vurdun mu abi sen onu?
Dur Batuhan dur. Bunun ağzı çok şey. Arkadaşlar. Yani bunun şeyini çekemedik. Hüsrev abi bu sana gelsin. Bu arada. Balığın heyecanına şey yaptık.
Bayağı büyük balık.
<laughs>
Maşallah subhanallah.
Balığa bakar mısınız ya? Yani bilmiyorum şu anda ne kadar ama yani 85'in üstünde.
Evet arkadaşlar. Balaban Gölü'ndeyiz.
Yani şöyle göstereyim. Beni şöyle bacaktan şey yap. Bak.
Benim çektiğim balık artistlik yapıyor. <laughs>
Sabahtan beri bu hayvanı kovalıyoruz ya.
Kapatayım abi.
15 santim falan var. Bunun genişliği belki daha fazla. Çok geniş bir hayvan.
Belli oluyor zaten. Mehdi Karakoç. Ve Batuhan Karakoç.
Evet, su üstüyle aldık.
Aa geliyor balıkçılar geliyor. Abi sakla sakla balığı sakla.
Ne sakladan manyak.